Evet, herkese merhabalar. Bugün Kalamış'ta bisikletli ölümleri son bulsun diye bir eylem, toplanma gerçekleşiyor. Oraya gidiyoruz biz de. Bisiklet İstanbul'un ve Türkiye'nin her yerinde, her noktasında, her alanında mevcut. Daha da var olmaya çalışacak.
Bunlarla paylaşacağız. Bunların görselleri sürekli fotoğraflanıyor ve arkadaşlarımız sürekli sosyal medyaya bunları atıyorlar. İlk öneriyi duyabilir miyim? Buyurun. Taşıtlar kurallara uymadı. Kimler? Taşıtlar. Taşıtlar kuralları ama kural yok ki. Taşıtın kuralı ne? Bana bir kural söyleyin, ona uymuyorlar diye.
Mesela Zeynep Aslan niye öldü? Ters yola girmiş.
Trafik kurallarına, trafik.
Kalabalık aşırı şekilde ve trafik de onunla beraber, arabalarla beraber artıyor. Bu yüzden bisikletin İstanbul'da var olması çok çok önemli. Kimi zaman bisiklet sizi taşır, kimi zaman da şimdi olduğu gibi sen bisikleti taşırsın. Bisiklet aslında hayatın bütün unsurlarını içerisinde barındıran bir ulaşım aracı. Emektir. Sonuçta bir çaba sarf edersin. Hayatın içerisinde de bu akışın içinde bulunduğu durumlarda hep bir çaba zaten olağandır. Eşitliktir. Kesinlikle, çünkü sosyal statü, sosyal farklılıkları ortadan kaldırır.